Evet arkadaşlar, bu hafta Cimcime Ela ile parmak boyası oynayacağız. Kendisi açtı, renkleri oynamaya başladı. Bakalım hangi renkler var, neler yapacak, sanat eserini birlikte izleyip görelim. Evet, hangi renkleri açalım Zeynep? Bak, bu hangi renk? Bize pembe rengi. Evet. Başka? Elimizde hangi renk var? Turuncu. Evet, turuncu rengimiz var. Onu koyalım. Onu orada yapalım tekrar. Başka hangi renkleri oynamak istersin? Evet, o da mavi rengimiz. Açalım mı mavi rengi? Evet, açalım. Evet, sarı rengimiz de var. Mavi rengimizi açtık. Gördüğünüz gibi sarı rengi de açmamızı istiyor. Sarı rengimizi de açıyoruz. Evet. Sarı rengimizi de açtık. Tamam. Renklerimizi açtık. Şimdi onlarla oynayalım biraz Zeynep. Tamam. Onu da mı açalım? Tamam. Hadi bakalım. Bütün renklerimizi açtık. Evet. Son olarak yeşil rengi de açalım. Evet. Yeşil rengimiz de açılıyor. Evet. Yeşil rengimizi de açtık. Şimdi bütün renklerden biraz karışım yapalım. Evet. Yeşil rengimizi de karıştırsın. Karıştırıyoruz. Evet, diğer renkleri de karıştırdı Cimcime Ela. Bakalım sanatsal eseri ne durumda? Gördüğünüz gibi güzel bir sanat eseri ortaya koydu. Çalışmaları devam ediyor. Değil mi Zeynep? Bu şekilde parmak boya çalışmamız da sona erdi. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.